Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Sunrise ve bugün sizlerle maç atıyoruz. Lan oğlum daha başlamadan, ay bismillah. <laughs> Efendim kardeşim. Arkadaşın haberi olsun. Şunu bir alalım. Aa, kardeşimizi sırtından vurduk. Kusura bakma kardeşim. Tam yazıyı okuyordu. YouTube adı ne aga, abone olalım. Ne videosu? Abone olun. Krallar. Krallar abone olmayın. Kolsuzum. Biraz kolsuzluk tuttu beni. Kusura bakmayın ya. Nickname or YouTube. Yani demek istedim ki YouTube ismimle nick ismimle aynı demek istedim arkadaşlar. Yani İngilizcem o kadar iyi değil ama o olduğunu zannediyorum. Aa, kör oluyorum. YouTube'da adın ne dostum? Adam İngilizceden Türkçeyi öğrendi lan. Daha biz Türkçeden İngilizce öğrenemedik. Nicky Beyler. Bak Sastar dedi. Nicky Beyler dedi. Adam kaptı ya. Kardeşim benim. Arkadaşlar bugün pek de konumuz yok aslında videoda. Yeni envanterim diye paylaştım size. Hem yeni envanterimi görün hem klanımız neden kapandı. O neden yani böyle bir sebep oluştu. Bizim bu adama hile diyorlar. Bakalım hile miymiş? Evet. Birincisi HS. İkincisine bakalım. Aa, onu vuran da hile gibi mi geldi bana? Bu Klaus sesi yanlış yerden alıyor. Tamam, Klaus hile olmadığını kesinleştirdi yani. Gerisi önemli değil arkadaşlar. <laughs> Bu arada tanımıyorum. Abi bana gold ver. Kardeşim kimseye gold sözüm yoktu benim. Arkadaşlar benden gold istemeyin lütfen. Ben bu oyunu artık para yatırmak için yemin ettim kendime. Bu saatten sonra sözümü bozamam. E abi envanter dizmişsin niye yani falan. Bu saatten sonra da arkadaşlar sözümden dönemem. Bu sondu zaten. Bu neden sondu? Envanteri zaten zarar üstüne zarar ettirdi oyun bana. Sonrasında en sonunda şey yaptım, böyle bir düzenleme yaptım. Her şeyi satıp Biliyorsunuz 5 tane 6 tane bıçağım vardı. Hoş geldin kardeşim. Lan. Oğlum sen nereden geldin? Oğlum bu adam hile bak. Bak gördün mü nasıl iyisi çaktı bana. Bu da hile. Oğlum karşı takımda da hile var, bu da hile. Bakalım hileye karşı. Bizim Puella hilesi mi alacak? Karşıdaki hileci aldı.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Arkadaşlar. Kusura bakmayın. Susturma atmak zorundayım. Ya gençler benden gold istemeyin ya. Ya beni izliyorsanız beni olduğum için izleyin lütfen. Ya zaten çekiliş yaparsak onu çıkana veriyoruz. Yaptığım çekilişlere katılın yeterli. Ya hiçbir YouTuber zaten durduk yere atmaz da çekiliş denk gelirse atar ancak. Hileyi vurabilsem ne güzel olur bak bu hile.
Bomb has been planted.
Şuradan gelecek. Abi gelin işte, bekletmeyin beni, canım sıkılıyor. La adam yukarı gitmiş. Hileyi kim vurdu? Karşıdaki siyah ekran hileydi. LCD ekran. Kardeşim benim. <laughs> Ya Star sen kimsen yoruma yaz. YouTube'daki yorumumuza yaz şu an videonun altına. Bütün beyinler kardeşim için gelsin. Oğlum, oha! Lan bizim Emre'yi de geçti bu, ne güzel oynuyor böyle AWP'yi. <laughs> Hile kullanıyor arkadaşlar. Ama var ya bizim Emre'ye hilesi çok iyi oynuyor ya. Hakkını veriyor ama böyle hileyle oynayanlar AWP'yi oynamış gibi, hakkını vermiş gibi davranmasın. Hileyle AWP oynanmaz.
Ha, biz bu klanla alakalı konuşacaktık arkadaşlar. Bizim klan niye kapandı? Neden kapandı? Bu süreçte ne olacak? İleriki zamanlarda ne yapacağız? Oha! Adam teaming atacaktı, olmadı. Bizim klanımız şimdi neden kapandı, ilk önce onu konuşalım. Bizim klanımız zaten 38 kişiydik, tamam mı? 50 kişiyi yükseltmiştik de en fazla 38 kişi almıştık. Sonradan bir baktım klan ne olmuş abi? <coughs> Biraz hasta gibiyim. Değilim aslında. İşten geldim, duş, yemek derken saat 11-12'yi buldu arkadaşlar. Yani 4 saat uyuyup tekrar işe gideceğim. Videoyu da o yüzden atamadım. Ya izinli günlerimde atardım aslında. İzinli günlerimde de insanın haftalık biriken işleri çıkıyor maalesef. Normal olarak. O da normal bir şey tabii. Öleceğim büyük ihtimal. Ulan Uğur. Bir de Ankaralıymış. Kardeşim. Hemşerim benim. Dondum. Dondum derken. Cihaz niye öyle takıldı ya? Lan. Dur. Gözükmüyor değil mi şu an? Ben aslında yoğum. Tamam. Güzel güzel. Ne diyecektim arkadaşlar? Neyse. Uyku bir şekilde çözülür. Kahve mahve alırım, bir şekilde çözerim kahve işiyle de. Şey diyeceğim size. Klanımız neden kapandı? 38 kişiydik. 28 kişiye kadar düştük. Klanımız bir garip bir şekilde taraf çekmeye çalıştı. Kendi klanlarına çekmeye çalıştılar adamlarımızı. Ve başardılar da. Ortaya 2-3 laf ataraktan başardılar. Zaten aktif değildik. Klanı yönetemiyordum. Ama liderliği güvendiğim bir kardeşime veriyordum ve o çok da güzel yönetiyordu şimdi. Yalan yok. Ve böyle olduktan sonra klan ayakta duramadı. Bütün sorunlar tabii ben oyunda olmasam bile bütün sorunlar beni buluyordu yine de. Kimseye kötülüğümüz dokunmasa da. Üyelerimizden 2-3 sorunu. Bak mesela hileyi gördün mü? Sıkıyor. Öyle. Sonrasında klanı bu yüzden kapattık. Klanda çünkü zaten şu an 10 kişi falan var. O 10 kişi de oyuna girmeyen tayfa. Lan! Hay bombanıza!
Öyle. Bu saatten sonra ne yapacağız? Klanımız kapandı. Ben klandan çıktım. Klansızım şu an. Evet. Şu an ekranda gördüğünüz <clears throat> Nef4 klanına gireceğim. Main hesabımla. Yan hesabımla hala başka yerde olabilirim belki ama main hesabım, gerçek hesabımla Nef4'te olacağım. Nef4'e beni davet eden Destas'ıma da çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar klanı kapattım diye çoğu kişi ne oldu abi ne oldu? Çok fazla destek mesajı geldi. <coughs> Oğlum ne ara geldi bunlar? Cevap verebildiğim herkese cevap vermeye çalıştım. Cevap veremediğim kişilere de bu açıklamalı bir video çekeyim dedim. <clears throat> Ne oldu lan? Adam internete dondu. Neyse bunu izleyelim. Bu da hile. Öyle arkadaşlar, bu saatten sonra dediğim gibi main hesapta Nef4 klanında olacağım. Destas'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Adam beni klanına davet etti klansız kaldıktan sonra. Sağ olsun. Ya, klansız kalma yazdık ama Dessas gibi bir inceliği yapan da az bulunur. Dessas'ımı seviyorum. Dessas'ım teklif etti. Ben de teklifini, davetini geri çevirmek istemedim. Tabii biraz düşüneyim dedim de. Sakin değildim o sıralar. Ha, bu olaylar pek de büyütecek kadar hani şey değilim arkadaşlar. O olgunlaşmamış falan değilim ha, haberiniz olsun. Oyundaki olayları büyütecek, hayatımı etkileyecek falan zannediyorsanız çok zor. Benim şu an onu düşünebilmem için 10 tane dertlerle başa çıkmam gerekiyor. Zaten iş, ev, uyku yapıyorum. Birkaç gündür zaten klanı full liderliğim, bir üyem, bir takipçim, bir kardeşim, canım, sevdiğim bir... Oğlum çok iyi koruyorlar lan. Bir kardeşim şey yapıyordu, topluyordu, yönetiyordu. Sağ olsun ona. Ona da çok teşekkür ederim buradan.
Yok, üzüleceğim tabii. Bir ailemizi dağıttılar. Üzgünüm ama onların düşündüğü kadar değil. Onlara kin tutacağımı falan düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Söyleyecek kadar bile sinirlenmedim ki ben zaten argo, kötü kelime kullanan birisi de değilim. Çoğu kez oynarken de şahit olmuşsunuzdur oyundaki arkadaşlarım falan. Sakinlikten yana. Ya bu adam hile ya. Bunu vuramazdım zaten de. Bombayla vurdular. Ha, bizim kardeşimiz bu işte, beni tanıyan. Foot 67 klanındaymış. Kardeşim de yorumlara bir yazsın bakalım. Hangi kardeşimmiş beni tanıyorsa büyük ihtimal bildiğim birisidir. Ya normalde gold atmıyorum arkadaşlar. Gold sözüm falan var dedi de. Bir yazsın bakalım Instagram'dan falan ben öyle bir şey yazmış mıyım? Eğer yazdıysak sözü bir kere ağızdan çıkar. Oyuna ne kadar gold yatırmayacağım desem de kardeşim için son kez biz şey yaparız da sözümüzü bozarız. Çünkü daha önceden söz vermişiz meğer. Eline sağlık. Öyle işte ya. Ne yapalım arkadaşlar? İş ev uyku yapıyoruz. 4 saat sonra işe gideceğim. Artık bir şekilde. Ya kanka of, flash attı sonra AWP'yle vurdu. Mükemmelsin sen ya. Neyse son maç sanırım arkadaşlar. 2 haftadır video atamıyorduk. Bu video böyle olsun. Hem size küçük bir açıklama hem de yeni envanterle normal bir maç attık. Rank maçı değildi bu arada. Rank maçında genellikle hile geldi bana ya. Olmadı. Allah Allah. Kazandık mı? Nasıl lan? Ha, biz kazanırsak maç bitiyor. Zaten biz kazanıyoruz. Kaybetmedik ki. Bu bir hileymiş bu. Hileyi vurduk. Tamam.
Diğerler nerede bilmiyorum.
Has been planted. Terrorists win.
Aman pusuyor da. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videosuz bırakmamaya çalışacağım sizi yine. Olmadı halledebilirsem 3 güne bir video atmaya devam ederim. Neyse, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve bay bay.